Herkese merhaba. Tanışma etkinliğimize hoş geldiniz. Ben Göksu Turan, dönem 3 İngilizce tıp öğrencisiyim. Aynı zamanda da tıp bilimi koordinatörüyüm. Sizlere pillar'ımı anlatmam, tanıtmam gerekiyor ve ben buna usulen tüzüğü anlatarak başlamak istiyorum. Tüzüğümüzü okumakla başlayalım. Misyonumuz ve vizyonumuz tıp öğrencilerinin tıp bilimi alanına bilimsel araştırmalar yoluyla aktif olarak katıldığı bir Avrupa ve Türkiye'yi hedefler. Avrupa ve Türkiye'deki tıp çalışanlar ve öğrenciler arasındaki iletişimi, deneyim paylaşımını artırmayı hedefler aynı zamanda. Teorik ve pratik becerilerini eğitim ve araştırma yoluyla artırarak tıp öğrencilerinin bilimsel makaleler okumasını, yazmasını ve yayınlamasını teşvik etme amacı güder. Resmi kısımları atladığımıza göre sanıyorum artık daha samimi olabiliriz. Az önceki resmi arkadaş size anlatmıştır işleri nasıl resmiyette ilerlediğini. Ben size daha samimi bir dille bu hedefleri, misyonları ve vizyonları nasıl hayata geçirdik bunlardan bahsedeyim. Biz iki defa makale okuma etkinliği yaptık. Bunlardan birisini İngilizceden çevirdik. Hatta bir çeviri ekibi oluşturarak makale okumayı teşvik ettik. Ve Secret Science Club etkinliğimiz. Nedir bu etkinlik? Bizim aramızda bir konu belirlenir. Bu yapay zeka olabilir, evrim olabilir. Bu husus hakkında uzman konuşmacılar bulunur. Ve sonrasında tartışma, sunum veyahut da sohbet havasında bir etkinlik gerçekleşir. Peki nerede bunun secret'ı? Secret hocanın duyurulmaması. Etkinliği yayınladığımızda, duyurduğumuzda sadece konuyu veriyoruz ve bu konuya alakadar olan, bu konuyu merak eden, öğrenmek isteyen insanlar koşarak geliyorlar bir etkinliğe. Orada hocamızı görüyorlar ilk defa sürpriz olacak bir şekilde. Ve biz bunu çok kaliteli bir şekilde sürdürüyoruz. Birkaç saat konuşuyoruz. Sunumlar, bilimsel veriler, istatistikler eşliğinde gerçekleştiriyoruz bunu. Sonrasında dağılıyoruz. Geçen sene biz ayrıyeten böbrek transplantasyon söyleşisi yaptık. Nedir bu söyleşi? Türkiye'deki ilk laparoskopik böbrek transplantasyonunu bizim okulumuzda bizim iki hocamız gerçekleştirdi. Ve biz bundan tabii faydalanmak istedik, insanlara duyurmak istedik. Konuştuk hocalarımızla, geldiler sağ olsunlar, bize sunumlar yaptılar. Sorularımızı cevapladılar. Çok güzel bir etkinlik oldu. Katılım inanılmaz yoğundu. Çok güzel geri dönüşler aldık. Bu tür bilimi, cerrahiyi her türlü şekilde tıp öğrencisiyle buluşturacak etkinlikleri biz öncü olmaya çalışıyoruz tıp bilimi olarak. Ve tabii bu konuda bizim de fikirlere ve görüşlere ihtiyacımız oluyor ki bunlar da sizden geliyor. Sırf bu sebeple zaten asistan takımları kuruyoruz biz. Bize yaratıcı fikirlerinizi paylaşın diye. Peki bu seneki hedeflerim ne? Yaptıklarımız ortada, yapacaklarımız neler? Daha evvel de bahsettiğim gibi makale okuma etkinliğini yapıyoruz. Bu çok önemli bir etkinlik ama biz bunu ancak Pillar içinde yapabilmiştik. 8-10 kişiyle sınırlıydı katılımımız. Bunu tüm EMSA Samsun'a açmak istiyorum. Akademik podcast yapmak istiyorum. Nedir bu akademik podcast? Rüştünü ispatlamış bilim adamları, cerrahlar, bunlarla gidip podcast yaparak bunların tecrübesini sizlere indirebilmek istiyorum. Bu pandemi döneminde çok da faydalı olacağını düşünüyorum. Sonrasında belki de insan hakları ve etik pillarının eşliğinde bir münazara etkinliği gerçekleştirmek istiyorum. Ve bir de yüz yüze eğitim başlarsa şayet ameliyathaneye ve cerrahi bilimleri hastaneye bazı turlar düzenlemek istiyorum. Daha düşük sınıftaki öğrencileri bu cerrahiyle falan tanıştırmanın esasında önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü okula kalırsa bizim 3-4 sene civarı beklememiz gerekiyor. Ve çok sabırsız insanlar var bendeniz gibi.
Bunlar gitmek, ameliyat görmek, cerrahlarla tanışmak, hastaneyi tanımak istiyorlar ve ben buna öncü olmak isterim açıkçası. Ancak her şeyden önemli bir şey var. Benim tüm bu bahsettiklerimi, tüm tasarılarımı hayata geçirebilmek için sağlam bir asistan takımına ihtiyacım var. Güvenebileceğim, yapabilecekleri işlerden emin olduğum insanlara ihtiyacım var ki iş bölümü yapabilelim, rahat paylaşabilelim ve bir şey yaptığımız, bir şey ürettiğimizde beraber sevinebilelim. Bu benim için çok önemli, çok elzem. Ve bizim bu asistan takımıyla gerçekten samimi olmamız gerekiyor. Çünkü benim herkesin limitlerini biliyor olmam lazım. Ki kimseden yapamayacağı bir işi istemeyeyim diye. Aynı şekilde benden de yapamayacağım şeyler beklenmesin diye. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Etkinliğe devam.